Paris Saint-Germain forması giyen Fabian Ruiz Galatasaray'a geliyor. İşte transferin perde arkası. Galatasaray'ın bu dev isim için çok net bir girişimi bulunuyor. Başta başka isimler, belki daha yumuşak geçişli transferler konuşuluyordu. Ama Fabian Ruiz'in şu an Galatasaray'ın orta saha adayları arasında bir numaralı isim olduğunu biliyoruz. Bu öyle bir isim ki gündeme düştüğü an diğer tüm transfer görüşmelerini bir anda ikinci plana itti. Peki kim bu Fabian Ruiz? Neden Galatasaray camiasında bu kadar büyük bir heyecan yarattı? yirmi dokuz yaşındaki İspanyol orta saha şu an aktif futbol dünyasının en iyi orta sahalarından biri. bin dokuz yüz doksan altı doğumlu olan Fabian Ruiz kariyerine Real Betis'te başladı ve burada yaptığı çıkışla Napoli'nin dikkatini çekerek Serie A'ya adım attı. Ardından P S G'ye transfer olan oyuncu hem kulüp düzeyinde hem de milli takım düzeyinde tam bir kupa canavarı. Kariyer istatistiklerine baktığımızda devasa bir tabloyla karşılaşıyoruz. Toplam dört yüz yirmi maçta kırk beş gol ve kırk sekiz asistlik bir performansı var. Yani doksan üç gole doğrudan katkı sağlamış bir orta saha oyuncusundan bahsediyoruz. Bu sezon Paris Saint-Germain formasıyla yirmi bir maça çıktı, iki gol ve üç asist üretti. Özellikle Avrupa Şampiyonası'nda İspanya ile sergilediği performans hala hafızalarda. İspanya şampiyon olurken iki gol ve bir asistle takımın en kilit silahlarından biriydi. Öyle ki Euro iki bin yirmi dört öncesi kariyerinde bir gerileme mi var diye düşünülürken turnuvadaki oyunuyla tüm dünyaya kalitesini bir kez daha kanıtladı. İspanya milli takımı ile iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonluğu, Paris Saint-Germain ile Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, üç kez Fransa Lig bir şampiyonluğu, UEFA Uluslar Ligi şampiyonluğu, Napoli ile İtalya Kupası zaferi, Fransa Kupası ve Süper Kupaları, UEFA Süper Kupası, FIFA Kıtalar Kupası ve daha nicesi. Bu kadar elit bir oyuncuyu Türkiye'ye getirme ihtimali, rakiplerin de yuh diyeceği bir cinsten hamle. Fabian Ruiz tam bir kupakolik. Adeta başarının olduğu her yerde o var. Şimdi asıl soruya gelelim. Galatasaray bu transferi nasıl bitirecek? Piyasa değeri kırk milyon euro. Galatasaray yönetimi özellikle Victor Osimhen transferinde yakaladığı o kırılma noktasını kullanmak istiyor. Eskiden gelmez denilen isimler artık Türkiye için birer hayal değil. Galatasaray'ın masadaki formülü şu: sezon sonuna kadar kiralık, ardından satın alma opsiyonu. Bu strateji sadece bir ayı kurtarmak için değil, aynı zamanda yeni sezonun kadrosunu şimdiden inşa etmek adına yapılıyor. Yönetici Abdullah Kavukçu'nun Paris Saint-Germain'in stratejik danışmanı ve hepimizin yakından tanıdığı Luis Campos ile bir görüşme yaptığını, oyuncunun geleceği hakkında fikir alışverişlerinde bulunduğu konuşuluyor. Icardi transferinden gelen o iyi ilişkiler bu transferde Galatasaray'ın en büyük kozu olabilir. Galatasaray'ın aslında sayısal bir eksikliği yok. Elde Torreira, Sara, İlkay, Lemina gibi isimler var. Ama hedeflenen şey şu: takımı bir seviye daha yukarı taşıyacak, Osimhen gibi fark yaratacak bir oyuncu almak. Başkan Dursun Özbek ve Abdullah Kavukçu'nun ilk planı Lemina'nın daha genci ve daha serti bir profil bulmaktı. Ama Fabian Ruiz gibi fırsat doğunca belirlenen o ilk profilin dışına çıkılması çok doğal. Nasıl ki Icardi ve Batshuayi varken Osimhen fırsatı çıkınca hayır denilmediyse Fabian Ruiz için de aynı durum geçerli.
Fabian Ruiz her iki yönünde de oynayabilen, hücumda skorer, modern oyunun kilit isimlerinden biri. Şampiyonlar Ligi'nde yarı final ve çeyrek final hedefleri için bu kalitede ayaklara ihtiyaç olduğu çok net. Bu süreçte sadece Fabian Ruiz konuşulmuyor. Listede Kulüp Brugge forması giyen Onyedika gibi isimler de var. Ama Galatasaray'ın buradaki tutumu çok ilginç. Eğer Galatasaray isterse Onyedika transferini bu akşam bitirebilecek seviyede. Fakat yönetim bu oyuncuyu biraz kenarda tutup Fabian Ruiz gibi bir yıldızı kovalamayı tercih ediyor. Taraftarın beklentisi Fabian Ruiz ismiyle beraber o kadar yükseldi ki daha düşük profilli bir isim gelmesi bir hayal kırıklığı yaratabilir. Bu yüzden yönetim transfer döneminin son günlerine kadar bekleyip yani yirmi sekizine kadar en iyi isimleri kadrosuna katmak istiyor. Onyedika genç ve dinamik bir oyuncu olsa da Okan Buruk hayalindeki o yıldız profiline Fabian Ruiz çok daha yakın duruyor. Galatasaray taraftarının zaten bayrakları hazırdı bile. Fabian Ruiz'in Instagram paylaşımlarının altı Come to Galatasaray yorumlarıyla dolmuş durumda. Daha ilginci oyuncunun menajerlerinin profil fotoğrafının Galatasaray yedek kulübesinde çekilmiş bir kare olması. Bu bir tesadüf mü yoksa bir işaret mi bilinmez ama taraftarın bu transfer için ne kadar sabırsız olduğu bir gerçek. Galatasaray sadece Türkiye Ligi için değil, Avrupa'nın elit takımlarıyla yarışmak için de bu paraları harcıyor ve bu tarz oyuncuları getiriyor. Fabian Ruiz eğer gelirse orta sahaya sadece kalite değil, aynı zamanda müthiş bir kupa tecrübesi ve kazanma alışkanlığı getirecek. kırk milyon euroluk piyasa değeriyle bu transferin gerçekleşme ihtimali zor gibi görünse de Galatasaray'ın girişimleri çok ciddi ve teyitli. Transferin gerçekleşmesi durumunda Galatasaray Şampiyonlar Ligi arenasında bambaşka bir kimliğe bürünebilir. Unutmayın, bu tür oyuncular sadece beş aylığına değil, geleceğin kadrosunu kurmak için alınır. Bakalım transfer döneminin sonuna kadar bu kupa kolik yıldızı parçalı formayla görebilecek miyiz? Şimdilik gelişmeler bu yönde. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizce Fabian Ruiz Galatasaray'ın o aradığı eksik parça mı? Yorumlarda buluşalım.